Herkese merhaba. Halef, Köklerin Çağrısı heyecan dolu bir bölümü daha geride bırakırken gelecek bölüm merak konusu oldu. Konağa giriş yapan Serhat, "Ağa da benim, Halef de benim" diyerek konağa bomba gibi düştü. Üstelik abisi Akif'in tam da ağalığını ilan edip ailenin başına geçtiğini duyurduğu sırada Yıldız ile konağa giriş yapması dizideki tansiyonu arttırdı. Bu haftaki bölümde Melek'in düğünü bastığı sahne ve Bekir Ağa'nın ani ölümü diziye damga vurdu. Üstelik tüm bu olaylara rağmen Melek Serhat ile yeniden birleşip İstanbul'a gitmeye karar verdi. Serhat'ın da en büyük isteği buydu. Ancak Serhat geride Yıldız'ı bıraktığı için vicdanı hiç de rahat değildi. Yıldız'ın abisi Aşır'ın Serhat'ı köşeye sıkıştırması üzerine Serhat hem Urfa'da kalmayı hem de ağalığı kabul etti. Abisi Akif'in ağa olma yolunda elinde babasının kanı varken tüm planları suya düştü. Akif yaptığı bu hamleyle Melek de dahil olmak üzere herkesin kaderiyle oynadı. Dizideki bir diğer şaşırtıcı nokta ise Melek'in de tıpkı Serhat gibi köklerinin Urfa'da oluşu oldu. Deli Sevde'nin Melek'e evlatlık olduğunu fısıldadığı sahne herkesi şok etti. Melek dizinin ilerleyen bölümlerinde öz ailesinin kim olduğunu öğrenecek. Acaba Melek'in öz annesi Deli Sevde olabilir mi? Bu soru kafalarda büyük soru işareti bıraktı. Dizinin yeni bölümünde Serhat, Melek ve Yıldız için yeni bir dönem başlıyor. Serhat'ın Urfa'da kalması ve ağalığı kabul etmesi Yıldız'ı da hayallerine bir adım daha yaklaştıracak. Hırçın, cesur ve tuttuğunu koparan Yıldız karakteri daha ilk bölümden itibaren seyircinin gönlünde taht kurdu. Bu bölümde Yıldız'ın düğündeki ilk sahnesi sosyal medyada da büyük yankı uyandırdı. Öte yandan Akif'in babasını öldürdüğünü bilen Hatçık karakteri bu bölümde Akif tarafından uçurumdan atıldı. Ağalık yolunda emin adımlarla ilerleyen Akif arkasında bu gerçeği bilen kimseyi bırakmadığını düşünürken Yıldız'ın da bu gerçeği bilmesi dizideki gerilimi arttıracak. Şimdilik Akif tarafından susturulan Yıldız ilerleyen bölümlerde bu gerçeği Serhat'la paylaşabilir. Serhat ve ailesi öğrendiği bu gerçekten sonra Akif için nasıl bir karar verecekleri ve Akif'in aileye karşı nasıl hamleler yapacağı büyük merak konusu olacak. Halef'in ilerleyen bölümlerinde iki kadın arasında kalan Serhat'ın Yıldız'ı seçeceğini düşünüyorum. Çünkü ikili arasında çok farklı bir bağ oluşacak. Zaten dizi seyircileri ve sosyal medyada yapılan yorumlarda Melek ve Serhat çifti değil de Yıldız ve Serhat çifti daha çok beğenildi. Peki sizin favori çiftiniz hangisi? Yılser mi yoksa Melser mi? Bir cerrahken ağaya dönüşen Serhat'ın yalnızca gücü değil aşkı da büyük bir sınavdan geçecek. Melek'in konağa gelişiyle birlikte Serhat iki kadının ailesi ve geçmişlerinden gelen sırlarla yüzleşmek zorunda kalacak. Çünkü bu konakta hiç kimse masum değil. Herkesin sakladığı bir geçmişi, gömdüğü bir sırrı vardır. Halef, Köklerin Çağrısı bomba gibi bir bölümle daha sizlerle olacak. Takipte kalın, hoşça kalın. Kanala abone olabilir, videoları beğenebilir, altlarına yorum yapabilirsiniz.